Merhaba arkadaşlar. Sorulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine kolay bir soru. Test mantığında karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi. Ben size bir önceki konuda cezadan bahsederken zaten bahsetmiştim. Bazı basit suçlarda, bazı basit yaralamalarda adli para cezası verilir. Test sorularında karşınıza çıkar. En fazla kaç günlük suçlarda uygulanır der. En fazla 730 günlük suçlarda adli para cezası uygulanır. Bu da günlük 20 TL ve 100 TL arasında değişir. Hakimin kendi takdirine bırakılmıştır. Yani cevabımız ne olur? Denizli olur. Bütün testlerde soruyu görebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Vatandaşlık biraz da ne işidir? Pratik işidir diyebiliriz. O zaman bu soruyu da ne yapalım? Geçelim. Peki. Yine baktığımızda devlet tarafından konulan uyulmasının zorunlu olduğu kurallara ne ad verilir demiş sevgili arkadaşlar. Devlet tarafından konulan uyulmasının zorunlu olduğu kurallara. Yani diyor ki devlet bize yap der, yaparız. Yani devlet tarafından konulan uyulmasının zorunlu olduğu kurallar derken bize ne demek istemiş? Aksi yapılamayan kurallar demek istemiş. Aksi yapılmayan kurallar demiş. Mesela kırmızı ışıkta geçilmez. Erginlik yaşı 18'dir. Devlet ne yapıyor? Emrediyor. O zaman emredici kural dediği neymiş? Aksi yapılmayan kuralmış. Aksi yapılmayan kuralmış. Bak burada ne var? Tamamlayıcı hukuk kuralları var. Tamamlayıcı hukuk kuralları da sevgili arkadaşlar, bak şurada bahsedeyim size. Tamamlayıcı dediği zaman ise aksi yapılan kurallardır. Aksi yapılan kurallardır. Devlet bir kuralı söylemiştir. Sen bu kuralın aksini yapabilirsin. Örneğin hukukumuzda boşanma vardır sevgili arkadaşlar. Boşandıktan sonraki mallar nasıl paylaşılır? Medeni kanun der ki boşandıktan sonraki malları eşit paylaşırsınız der. Yani evlendikten sonra tüm mallara ortaksınız. Evlendikten sonra eğer boşanma işlemi olursa evlilikle beraber elde edilen mallar ortak paylaşılır der. Siz bunun aksini yapabilir misiniz? Yaparsınız. Ama anlaşmazlığa düşerseniz işte medeni hukukun tamamlayıcı maddeleri devreye girer. Der ki eşit paylaşın der. Ama size direkt soru tanım şeklinde gelir. Aksi yapılabilen kurallar derse bu da tamamlayıcı diyeceğiz. Yorumlayıcı. Yorumlayıcı da mesela 2016 ya da 2015'te soru olarak karşımıza çıkmıştı değerli arkadaşlar. Mesela bir sözleşme yaptın. Sözleşmeye dedin ki bana olan borcunu ayın ortasında öde. Ya da dedin ki bana olan borcunu maaş gününde öde.
Eğer sözleşmede belirsiz bir durum varsa işte bu belirsiz durumu hukuka gidersin. Hukuk der ki ayın ortası ayın 15'idir. Ya da hukuka gidersin maaş günü ayın 15'idir diye genelleme yapar. Böyle sorular karşımıza çıkar. Basittir ama ÖSYM hepsini sordu. Peki geldik diğer sorumuza. Yine ilk bölüm biraz tanım üzerinden gider arkadaşlar. Tanım sorusu çıkmış karşımıza. Belli bir ülkede, belli bir dönemde yürürlükte bulunan yazılı, yazısız hukuk kurallarına ne ad verilir diye sormuş. Bakın şimdi. Hukuk kurallarına baktığımız zaman eğer bize burada anahtar kelime olarak yazılı, yazılı olmayan diyorsa bu mutlaka pozitif hukuktur. O zaman şöyle tek tek bakalım. Bak, mevzu hukuku sana sorarsa ya şunu diyecektir. Sadece yazılı olan ve halen yürürlükte olan diye sorar. Şıkta böyle bir şey var mı sorumuzda? Yok. Pozitif hukuku sana soracaksa yazılı artı yazısız olan şeklinde sorar. Şekli hukuku sana soracaksa direkt tanım. Başka bir şey karşınıza gelmez. İstediğiniz soruyu gidip çözebilirsiniz. Tanım şeklinde çıkar. Hiçbir şey bilmiyorsan tanımı bil. Der ki uyuşmazlıkların çözümünde izlenecek yolu gösteren hukuk hangisidir der. Bu da ne yaparmış? Uyuşmazlıkların çözümünde izlenecek yolu gösterir diyeceğiz. Tabi hukuk, ideal hukuk sevgili arkadaşlar. Bu da karşınıza tanım şeklinde gelir. Olması gereken ya da der ki bağlayıcılığını devletten almayan, bağlayıcılığını devletten almayan, insan aklındaki idealindeki hukuktur. Sevgili arkadaşlar bu tip sorularda lütfen örnek nedir, örneği var mıdır gibi şeylere kafanızı çok fazla takmayın. Soru tanım şeklinde gelir. 3 kelime bilirseniz yeterli. Bunları vatandaşlık kitabında okuyarak yapma imkanınız yok. Kitaplar çok ayrıntılıdır. Saçma sapan şeylere yer verir sevgili arkadaşlar. Ondan dolayı yapamazsınız. Soru üzerinde yapmanız, soru üzerinde görmeniz en mantıklısıdır. Yaşayan hukuk. Çok fazla kitapta görmezsiniz sevgili arkadaşlar. Var ama günümüz şartlarında kullanılmıyor. Ne mesela? Kanun der ki hala devlet dairesinde bir şey takacaksan bu şapkadan başka bir şey olmaz der. Şapka kanunu halen vardır ama günümüz şartlarında gereksinim olmadığı için kullanmıyoruz. Bak ne demiş sana? Soruda da yazılı ve yazılı olmayan diye sormuş. Yazılı ve yazılı olmayan. O zaman cevabımız ne olur? Pozitif hukuk olur. Yazılı, yazısız. Bu kadar basit.
Peki geçtik diğer sorumuza sevgili arkadaşlar. Bak soru hep aynı kalıpla geliyor gördüğünüz gibi. Ne demiş? Halen yürürlükte bulunan. Bulduk kelimenin altını çizdik. Yetkili makam tarafından konulan demiş ve ne vermiş? Sadece yazılı olan. Bunu gördüysek zaten direkt neyi işaretleriz? Mevzu hukuku. Nereden gelir? Mevzuattan gelir. Sadece yazılı olan nedir? Mevzu hukuktur diyeceğiz. Peki yine soruya bakın. Uyuşmazlıkların çözümünde izlenecek yolu gösteren hukuk. 5 dakika önce soruda bahsetmiştik zaten. Ne diyeceğiz buna da sevgili arkadaşlar? Şekli hukuk uyuşmazlıkların çözümünde izlenecek yolu gösterir diyeceğiz. Cevabımız neymiş? Şekli hukuk. Direkt tanım sorusu olarak karşımıza gelir bunlar. Uyuşmazlıkların çözümünde izlenecek yolu gösteren hukuk şekli hukuktur diyebiliriz. Yani çalışmamıza, bir şey yapmamıza gerek yok. Dediğim gibi soruların hepsini çözeceğim arkadaşlar. Dönem sorunda bir kere daha izlemeniz bile bu soruları sizin için sınava girişte yeterli olacaktır. Peki aşağıdakilerden hangisi hukukun asli kaynağını oluşturmaz demiş soruda. Bakalım neymiş bunlar. Şimdi sevgili arkadaşlar derslerde zaten bahsetmiştik. Hukukun bir yazılı kaynakları vardı. Hukukun bir yazısız kaynağı vardı. Hukukun bir de yardımcı kaynağı vardı sevgili arkadaşlar. Ben demiştim ki medeni kanunda hakim yardımcı kaynaklara bakmakla yükümlü değil. Yani önüne bir somut olay geldiğinde yardımcı kaynak bağlayıcı olmaz. Yani bakmak zorunda değil. Yani bağlayıcı değil dediğimiz daha önce mahkemelerin vermiş olduğu kararlar. Mesela neler bu bağlayıcı olmayanlar? Doktrin. Aynı şeydir öğreti. Aynı şeydir bilimsel görüş. Yargısal içtihat. İçtihat demek karar demek. Yani emsal teşkil eden dava sevgili arkadaşlar. Yani mahkemelerin vermiş olduğu kararlar. Bir somut olayda hakim bu tarafa bakmak zorunda değildir. İsterse bakar. Bunu unutmayın. Peki geldik yazılı kaynaklara. Nasıl ki sevgili arkadaşlarım eğitim derslerinde Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi varsa hukukta da Kelsen'in normlar hiyerarşisi vardır. Yani bizim yazılı kaynak dediğimiz kaynaklar aslında neydir? Bizim normlarımızdır. Sorularda da bu normlar hiyerarşisi karşınıza çıkar. En üst normumuz temel kanunumuz olan anayasadır. En üst normumuz anayasadır. Her zaman unutmayın, En üstteki daha soyut bağlayıcıdır. Her zaman en üstteki daha soyut bağlayıcı alta doğru somutlaşır. Bunun altında ne bulunur? Kanun. Sevgili arkadaşlarım, kanuna denk. Eskiden KHK'lar vardı. KHK'lar 2017'de kaldırıldı. Ne var onun yerinde? OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardır. Ona da denk milletler arası anlaşmalar vardır. Ona da denk Yargıtay'ın vermiş olduğu kararlar vardır. İçtihadi birleştirme kararı denir. Yargıtay adli yargıda verir, idari yargıda Danıştay verir. Bu kararlara biz içtihadi birleştirme kararı deriz. Bunların hepsi normal realisinde aynı yerde. Onun altında eskiden tüzük vardı. 2017'de tüzük kaldırıldı. Ne vardır onun yerine? Normal dönem, yani olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardır. Unutmayın, olağanüstü dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kanuna denk, olağan dönem daha altta. Onun altında sevgili arkadaşlarım yönetmelik, onun altında genelge, yönerge gibi adsız düzenleyiciler vardır. Bunu da unutmayın. Yazısız kaynak dediğimiz kaynaklar da nedir? Örf ve adet hukuku. Bak, örf ve adet demiyoruz, kuralı demiyoruz, hukuku diyoruz. Kural dediği zaman kına gecesi, imam nikahı, bunlar kuraldır, hukuk değildir. Ama baktığınız zaman ortaklık ya da yarıcılık, bunların arkasında hep devlet desteği vardır. Bunlar ne olmuştur? Hukuk haline gelmiştir. Şimdi sorularda karşınıza şu çıkar. Normal şartlarda hukukun kaynaklarından bu yazılı olanlar asli kaynaktır. Yazısız olanlar tali kaynaktır. Soruyu size eğer yardımcı kaynaklardan hiç bahsetmeden sormuşsa, bak yardımcı kaynaklardan, yani anayasa, kanun, cumhurbaşkanlığı kararnamesi, örf, adet varsa burada asli kaynak yazılı kaynak, tali kaynak yazısız kaynak olur. Ama size yardımcı kaynakta verirse, mesela derse ki, bak buradaki gibi yargısal içtihat derse, yardımcı kaynakta verirse, yani mesela şu yönetmeliğin yerine, kanunun yerine mesela neyi koydu? Örf ve adeti koyarsa, yargısal içtihatte olursa burada, o zaman size demek istiyordur ki şu ikisi asli kaynak, hakim bakmak zorunda olduğu için yardımcı kaynak asli değil demek istiyordur. Yani burada aşağıdakilerden hangisi asli kaynaklar arasında yer almaz demiş bak. Anayasa, kanun, yönetmelik, genelge, yargısal içtihat yardımcı kaynaktır. Bunun yerinde, kanunun yerinde örf adet bile olsa, örf adet hukuku bile olsa yardımcı kaynak olduğu zaman budur. Ama mesela size şunu verdi. Bakın şöyle verdi soruyu. Size dedi ki mesela şöyle.
Kanunu koydu buraya. Soruyu değiştirdi. Yargısal içtihadi koymadı. Yerine neyi koydu? Örf ve adet hukukunu koydu. O zaman sorumuzun cevabı örf ve adet hukuku olur. Yazılı kaynaklar asli, yazısız kaynak tali demek istemiştir. İki tip soru karşınıza çıkar. Bunu da unutmayın arkadaşlarım. İnşallah anlamışsınızdır. Peki burayı da geçelim. Aşağıdakilerin hangisi bağlayıcı kaynaklardan değildir demiş bakın hukukun. Yine sana neyi sormuş? 5 dakika önce gösterdiğim şeyi. Bağlayıcı kaynak, yazılı kaynak, yazısız kaynak bağlayıcı, yardımcı kaynak bağlayıcı değildi. Anayasa bağlayıcıdır, yazılı kaynaktır. Kanun bağlayıcıdır, yazılı kaynaktır sevgili arkadaşlarım. Bunlar bağlayıcı. İçtihadi birleştirme kararı bağlayıcıdır. Yargısal içtihat yardımcı kaynak olduğu için bağlayıcı değildir diyeceğiz. Yani bir somut olayda hakim bakmak zorunda değildir bu kaynaklara. Peki hangisi daha bağlayıcıdır diye sormuş. Bakın burada da direkt aklımıza ne gelecek? Çizdiğimiz normlar hiyerarşisi gelecek sevgili arkadaşlar. Hangisi daha üstte sorusu. Ne vardı? En üstte temel kanunumuz olan anayasa vardı. Onun altında neler vardı? Kanun, kanuna denk milletler arası anlaşmalar, ona denk OHAL, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, ona denk içtihadi birleştirme kararları vardı. Birleştirme kararları vardı. Yani bunların hepsi normlar hiyerarşisinde aynı yerde idi. Onun altında ne vardı? Olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardı. Onun altında ne vardı? Yönetmelik vardı. Onun altında ne vardı? Genelge, yönerge, tamim gibi adsız düzenleyiciler vardı sevgili arkadaşlarım. O zaman bize ne sormuş? Hangisi daha bağlayıcı? Her zaman üstteki daha bağlayıcıdır. Mesela soruya baktınız. Yönetmelik, genelge, tamim, yönerge demiş. Üstte hangisi var? İçtihadi birleştirme kararı var. Ama anayasa olsaydı o daha bağlayıcı olacaktı. O zaman burada cevabımız ne? İçtihadi birleştirme kararı. Kitaplar çok fazla bahsetmiyordu. Bir ara ÖSYM bir soru sordu. Herkes ondan sonra içtihadi birleştirme kararlarını anlatmaya başladı değerli arkadaşlar. Peki geldik boşluk türlerine. Bunda boşluk türlerine ne yapacağız? Bir sonraki dersimizde sevgili arkadaşlar boşluk türlerinden bahsedeceğiz. Soru çözümüne devam edeceğiz.